Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Hamidiye Kamışlı üzerinden Adana rotasını yapacağız. Kısmet olursa. Şu an Duyu Kafe'ye doğru hareket ettim. Oradan minibüse bineceğiz. Bisikletlerimizi pikaba yükleyeceğiz. Kısmet olursa. Şu an 19 kişiyiz. Evet, bisiklet istiyor arkadaşlar. Evet gençler, bisiklet verin ya. Versene bisikletlerinizi. Niye vermiyorsunuz? Hadi yüklensin arkadaşlar bir an önce. Dedim abi. Simidini almış geliyor arkadaşlar. Isırmış yalnız. Nedim abiye dedik ki 2 tane simit al. Bir tane almış. Sağ olsun. Evet, Harun gecikti. Şimdi aşağı yukarı 25 dakika. 25 dakika geciktiği için cezalı. Evet arkadaşlar, Harun'un cezasını vereceğiz. Şu arayı alalım. Hamidiye'deyiz. Minibüsle geldik. Saat 9. Ve pick-up'tan bisikletlerimizi indireceğiz. Daha sonra buradan Adana'ya doğru pedallayacağız. Pedallar dönmeye başladı arkadaşlar. Buz gibi bir hava var. Şu an dışarıda. Nedim abi dikkat et. Dikkat et aman ha. Harun Sarıca.
Herkesi çekiyoruz ya. Bizi çeken yok. O ne lan? <laughs> Karlı dağlar. Karlı dağlar dedim abi. He? Yok abi yok. Lan dur bismillah, daha ne yedik lan? Ne gittik ki?
Ana hiçbir şey yemedim sabah ya. Ama bir poğaça
Akşamdan bir tost yaptırsaydın.
Gece 3'te 4'te yattım ben.
Yatamadın lan. Ben de 1'de yattım.
Yok, yatamadım ben, misafir vardı. 3'te gittim. Yok.
Nasıl misafir lan 3'te gidiyor?
Sen demek okey'e kalmışsın.
Kardeşim.
Tamam.
Halil abinin lastiği patlamış ya.
Geç abi.
Gel gel zaten gel çekiyor.
Yok ya boş.
Fotoğrafı atarım. Yan çek yan. Cimdiyecek yan çek. <laughs>
Yan çek.
Kızacak aslanım.
Sait tanıyor musun Sait'i?
Yumurta nereye gitti sen?
Çelenmi?
Çelenmi turu yaptık.
Şey yaptık abi.
He tamam.
2 tur mu 3 tur mu?
Tuzla yaptık.
Tuzla yaptık.
He. O motosiklet eldivenine benziyor ha.
Yok abi.
He?
Adama bakacak.
He?
<laughs> He, motosiklet.
Değil mi?
Düşersek
Düşersek? Düşersek buraya gelmiyor ki.
Nasıl şey?
ya şöyle gelirse
Tabii avuç içi, avuç içi.
Yok, hep buraya gelir. Abi sen az bir şey bana. Sen kahvaltı yapmadın değil mi? Şöyle yeter.
Ya ben simit yedim de o eşantiyon, o cila.
Ha.
Bu oraya yemeğe kadar eşantiyon.
Kuşa bak. Kuşu görüyor musun bak. Gördünüz mü?
Nerede İzzet abi?
Dalın üstündeki kuş değil mi? Ben, he kahverengi.
Kahverengi mi?
Ben kuşa benzettim.
İzzet abi ya.
Mola vermek zorunda kaldık. Lastik patlağını yapıyorlar yukarıda. Halil abinin lastiği patlamış. Yani lastiklerin zırhlı lastik olmasında fayda var. Çünkü çok başımıza geliyor. Bir lastik patlağı 20 kişi, 22 kişiyi bekletmek zorunda kalıyor.
Ne o?
Ne oldu? Ne oldu abi? Heh, pardon. Ben
Dur anlayın.
de dur anladım. Habire durduracaklar mı dedim ya yoksa bizi.
Ehtiyat takımına dön.
Vallahi <laughs> ağır ağır.
Sağdayım. Oh be. Isındık biraz. Evet arkadaşlar. Yol ayrımına geldik. Burada biraz bekleyeceğiz. Soldan devam edeceğiz. He. Güneşte durun yalnız. Kafası kırıklar hep burada. Şu an Aladağ sınırlarına girmek üzereyiz. Evet, bir de girdik Aladağ tarafına arkadaşlar. Aşağı yukarı 24 kilometre geldik. Hamidiye'den 24 kilometreden sonra beton, asfalt, beton yol yani var burada. Ve çok güzel. Tabi yer yer bozuk yollar vardı ama sürüş engel değildi. Şu an asfalt olmasa da beton asfalt gibi. Beton yapmalarının sebebi de kara çok dayanıklı. Yağışlı havalarda bozulmuyor bu yollar kolay kolay. Beton olduğu için. Geç hocam. Devam, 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 devam. Devam et, devam et.
Eldivenin şeyini değiştireceğim.
Sağdayım.
Gerdibi köyünden çıktık. Posyabasan'a doğru devam ediyoruz. Bir arkadaşımızın lastiği patladı, o yüzden biraz geride kaldık. Önden giden ekip var o. Onlar da Posyabasan'a ulaşmak üzeredirler. Burası Gerdibi ile Posyabasan arasında kestirme bir yol arkadaşlar. Büyük Soful'dan gidecek olursak aynı yerde birleşiyor fakat 10 kilometre uzuyor bu yol. Tabi orası da asfalt, beton. İşte yer yer inişli çıkışlı yol. Toprak yol yalnız burası. Gördüğünüz gibi stabilize oturmuş ama yer yer oturmayan yerler de var. O yüzden takır tukur takır tukur titreşimi hissediyoruz. Başkanı çağırdılar. Şu gördüğünüz karşı dağın orada. Burası Gerdibi ile Posyabasan arası mükemmel bir yer. Burada gördüğünüz gibi aşağıda şelale var. Arkadaşlar şu an turun Karahisar'a bağlı Eğlence köyüne geldik. Eğlence köyünden buradan devam edeceğiz. Bekirli'ye çıkmadan ileride gördüğünüz köprüden geçtikten sonra ileride okul var. Okuldan sola dönüp o yoldan devam edeceğiz. Arkada 3 tane arkadaşımız var. Lastikleri patlamış yine. Onlar tamir etmişler. Geciktiler, onları bekliyoruz. Burası Gördüğünüz gibi tatlıcısı, kebapçısı, efendim kasabı, değirmeni olan bir yer, merkezi bir yer. Bu şekilde de arkadaşlar içerideler. Burada bir çay molası verdik. Uzun bir mola oldu tabi. Evet. Turumuza ilk defa katıldınız. Nasıldı turumuzun?
Çok iyi, herkese tavsiye ederim.
<laughs> Kim geldi? Ha, Yusuf. Evet, Yusuf da. Hı? Tarık da geldi. Nerede diğer arkadaşlar? Evet. Yusuf. Nasılsın Yusuf? Nasıl buldun bu rotayı?
Çok iyi abi, çok güzel.
Evet.
Çok başarılı.
Arkadaşlar buradan herkese söylüyoruz. Herkese söylüyoruz. Bizim turumuza gelirken lütfen yama takımınızı ve yedek iç lastiğinizi getirin.
Ya yama takım var da İzzet abi. Lastiği ben aceleyle çıkınca
Acele değil abi. Ben bu turu hazırlarken en az bir hafta, iki hafta önceden hazırlıyorum ve yayınlıyorum. Orada da yazıyorum. Yedek lastik, yama takımını, tamir takımınızı mutlaka alınız. Kaskınızı, gözlüğünüzü, eldiveninizi unutmayınız diye yazıyorum. Yazmasam neyse ya. Niye bak kaç kişiyiz burada abi? Kaç kişiyiz? Say bakayım abi. Niye? Bekliyoruz, rezil oluyoruz ya. Buz gibi oluyoruz yani. Yani olabilir. Lastik patlayabilir. Hepimizin lastiği pat ama lastiğiniz patladığı zaman yanınızda hiçbir şeyiniz yok ki. Tura geliyorsunuz abi. 100 kilometre, 150 kilometrelik yola geliyorsunuz. Dağ başındasınız. Kimse bir şey vermese sana ne yapacaksın orada? Bırakacaksın. Araç da bulamazsınız. Gelecek bir şey de bulamazsınız. Lütfen bundan sonra bunlara dikkat edin. Tamam mı Yusuf'um? Oh. Evet. 96-97 kilometre oldu. Şu an Hamidiye'den, Kamış'tan çıkalı saat 18:25. Az önce Kırıklı'dan da çıktık. Toplu bir şekilde Adana'ya doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağı yukarı 20 kilometremiz falan var. Biraz geç kaldık tabi. Olsun, hayırlısı olsun diyoruz. Kaza bela olmasın.
Geç olsun bir şey olmaz ha.
Evet evet abi.